Heimat, Almanca bir kelime. Ama bu, Almanca'da duyabileceğiniz sıradan bir ev kelimesi değil. Çok daha derin, çok daha kişisel bir anlamı var. Heimat, bir coğrafyadan, bir binadan ya da bir şehirden çok daha fazlası. O, ruhun kendini tam anlamıyla evinde hissettiği yer demek. Fiziksel bir mekan değil, ruhsal bir his. Duvarları olmayan, çatısı olmayan ama sizi sımsıkı saran bir iç sıcaklık. Peki, nedir bu Heimat? Nasıl buluruz onu? Bazen çocukluğumuzdan kalma bir koku bizi doğrudan oraya götürür. Yeni pişmiş bir kekin kokusu, yağmur sonrası toprak kokusu ya da anneannemizin evindeki o tanıdık naftalin kokusu. İşte o an Heimat'ın kapısını aralarsınız. Bazen bir sesin tonunda saklıdır. Bir dostunuzun telefonda "nasılsın" diye soruşundaki o içtenlikte, sevdiğiniz birinin size "geldin mi" deyişindeki o samimiyette. İşte Heimat o anın içinde gizlidir. Ve bazen en ilginç olanı da budur. Daha önce hiç gitmediğiniz, hiç görmediğiniz bir yerde bile kalbiniz aniden bir şeyi tanır. Bir sahil kasabasında yürürken, bir dağın tepesinden manzarayı izlerken ya da hiç tanımadığınız insanların arasında otururken içinizden bir ses yükselir. Evet, burası benim yerim. İşte o an ruhunuz ait olduğu yeri bulmuştur. Ruh doğası gereği bir yere ait olmayı sever. Ama Heimat bir sahiplik duygusu değildir. Zorla kurulan, tapusu alınan bir bağ değil, kendiliğinden filizlenen, su verdikçe büyüyen nazlı bir çiçektir. Bir ağacın toprağına sıkıca tutunması kadar doğal, bir yaz rüzgarının yüzünüzü okşaması kadar hafif ve özgürleştiricidir. Onu kontrol edemezsiniz, sadece hissedersiniz. İşin güzel yanı, Heimat'ı bulmak için illaki dışarıya bakmak zorunda değiliz. Bazen insanın kendi içi de bir Heimat'tır. Hatta çoğu zaman ev sandığımız yerlerden, alıştığımız düzenlerden uzaklaştıkça kendimize daha çok yaklaşırız. O kalabalığın gürültüsü kesildiğinde kendi iç sesimizi duymaya başlarız. Kendi sadeliğimizi, kendi gücümüzü fark ederiz. Kendini tanımak, kendini anlamak, kendiyle barışık olmak da insanın inşa edebileceği en sağlam evdir. O evin anahtarı da yalnızca sizdedir. Heimat, huzurun o tatlı, hafif sıcaklığıdır. Ne göz kamaştıracak kadar parlak ne de ürkütecek kadar sessiz. Tam olması gerektiği gibi tam kararında bir dinginlik hali. Bir fincan sıcak çayın buharında bulabilirsiniz onu. Saatlerce dalıp gittiğiniz bir kitabın sayfaları arasında ya da zor bir günde başınızı yasladığınız bir dostun omzunda, işte Heimat tam da oradadır. Zaten bazı insanlar da başlı başına bir Heimat değil midir? Hani yanlarında konuşmanın da susmanın da çok kolay olduğu insanlar vardır. Onların varlığıyla içinizdeki bütün kilitli kapılar sanki sihirli bir dokunuşla yumuşacık açılır.
Yargılanma korkusu olmadan, maskelerinizi çıkarmadan, einfach so, sadece kendiniz olabilirsiniz. Sanki ruhunuz uzun bir yolculuktan sonra kendi odasına dönmüş gibi hisseder. Güvende, anlaşılmış ve huzurlu. Heimat, geçmişe takılıp kalmak demek değildir. Aksine ruhun şimdiki zamanda hissettiği o derin güvenlik duygusunu taşır. Yaralıyken sizi iyileştiren, dağılmışken toparlayan, yorgunken sakinleştiren o yumuşak ışık gibidir. Karanlıkta kaldığınızda yolunuzu aydınlatan, size umut veren bir güç. Ve belki de en güzel özelliği şudur. Heimat sabit bir yer olmak zorunda değildir. Bazen o yanımızda taşıdığımız bir duygudur. Nereye giderseniz gidin, hangi maceralara atılırsanız atılın, içinizde yanan o küçük kandil gibi size eşlik eden bir sıcaklık. O hissi bir kere bulduğunuzda dünyanın neresinde olursanız olun asla tam olarak kaybolmazsınız. Çünkü eviniz artık içinizdedir. Heimat, ruhun o ince, o zarif fısıltıyla evim dediği o eşsiz duygu. İnsanın kendini gerçekten bulduğu, anladığı ve sonunda dinlendiği yer. Umarım hepiniz kendi Heimatınızı bulursunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.